Arkadaşlar bu videoda taş farmı yapacaktık. Ben burayı sağdan kazmıştım demir kazmam kırılana kadar. Blok toplamak için 2,5 stack falan bu bloklardan toplamıştım. Bunlardan yapacaktım taş farmını. Videoyu yanlışlıkla sildim. Şimdi o videoya buradan maalesef devam edeceğiz. Taş farmı yapacağım. Burada buraya kocaman bir alan kazdım. 2,5 stack çıktı. Taş farmını bu bloklarla yapacağım. Yukarı çıkıp geleyim. Arkadaşlar taş farmını buraya yapacağız. Bir de ben video dışı bu blokları kazmaya giderken elmas da bulmuştum. Onlarla birlikte elmas kazma yaptım. Taş farmını buraya yapacağız ve sınırsız taşımız olacak. Ama bu taş farmının mantığı o oluşuyor. Sen böyle beşer tane birden kırıyorsun. Böyle sandıklara birikiyor. Geriye kalan eşyaları da toplayıp geleyim. Arkadaşlar gereken eşyaları buldum. Hayır, zombi geliyor. Hayır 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 hayır. Hop ya hayır. Gereken eşyaları buldum. Şimdi birazdan yapımına geçeceğiz. Şu zombileri öldüreyim. Kaç tane zombi var lan? Arkadaşlarını da çalmış pezevenk. Aa, köylü zombi. Kim ısırdı lan bunun kolundan? <laughs> Şimdi buraya farm yapacağız. Hemen uyuyayım da sabah olsun. Ha, iskelet bu sefer bir daha zombi geldi. Ya yemek yiyeyim böyle. Ay gözüne bakmayayım o Enderman'in. Yoksa beni pataklayacak gibi duruyor. Hayır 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 hayır. İkinci el kılıcımı çıkardım. Ananı. Ölüyordum. Hayır. Hayır hayır. Bir şey olmaz ya. Hardcore'da öyleyiz zaten. Zaten. Kusura bakmayın yanlış kelimeler. Yanlış konuştuğum için biraz. Bebek zombilerden çok nefret ediyorum. Artık uyuyabilirim. Ve sabah olduktan sonra hemen başlayacağız farm yapımına.
Hop. Ya yeter, uyuduktan sonra mı gelinir? Ve şimdi kapımı da alayım. Buraya yapacağım farmı. Nerede lan? Zombi vurdu, öldü mü? Ne oldu? Ekmek yiyeyim. Başlayayım. Hayır. Fıçılar nerede? Anda burada. Şimdi kıralım. 5 tane fıçıyı böyle koyacağız da yanlış yamuk koydum ya. 2, 3, 4 ve 5 olmuyor. Ha. 5 tane fıçıyı koyduktan sonra şu kısımlarına tuğla, bu kısımlarına da tuzak kapısı. Bu fark etmiyor, açık veya kapalı olması. Arkadaşlar ben ya da bir şey olmaz. Ondan sonra da yapacaktık. Bunun önüne hunileri, varilleri ne diliyorsa artık koyacağız. Arkasına da tuğla basamakları, tuğla diyorum ya. Kayrak ben seçtim. Kayrak basamaklarını hop böyle koyduktan sonra buraya bu kısmı merdiven koyacağız. Şu şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla merdiven yerine neydi onun adı, sur mudur nedir artık ondan koydum. Burayı da böyle yaptıktan sonra taş kırmak için şu kısımlara tuzak kapısı koyacağız.
Şimdi bunları kapatayım. Bu açık kalsın. Ben böyle yapıyorum. Bu açık kalsın. Öbür kısmına da koyacağım. Bunu buraya şöyle koyacağım. Şunu da alayım da bunları kırmakla, elle kırmakla uğraşmayayım. Bir dakika arkadaşlar. Bunu böyle, bunu böyle. Şunun üstüne çıktıktan sonra shift eğilerek şöyle bir tane daha koyacağım. Hayır, yanlış koydum. Ya da çok fark etmez bu ya. Bir tane daha koyayım üstüne işte. Arkadaşlar bug'a girdim sanıyorum. Arkamda bir tane daha tuzak kapısı varmış diyecektim. Baltam kırıldı. Buraya da böyle koydum. Ve şu an bu kısımlarına su koyacaktık. Bir dakika arkadaşlar. Evet, bu kısımlarına su koyacağız da. Git gel siz çok zaman kaybedersiniz. Ben 2 dakikada farmı bitirip geliyorum. Arkadaşlar farmı yaptım ben. Bitmiş halde böyle burayı açtım. Daha fazla taş depolaması için chestler koydum. Böyle zombiler gelip bizi rahatsız etmesin diye de şöyle bir yer yaptım. Buraya girdikten sonra onlar bize zarar veremez. Biz de rahatça taş AFK bırakıp taş kırabiliriz. Hunilerden sandıklara bir sürü taş gidiyor. Böylece dakika saatte bayağı bir taş kazmış oluruz yani. En azından daha kısa.
Önümdeki taşların arkasını kıramıyorum. Çok hızlı geliyor. Ben bunu verimlilik basarım. Ama örs yaptıktan sonra şu an hiç demirim yok. Hunilere falan çok harcadım. Şunu da kapatalım, açık kalmasın. Hayır hayır hayır. Öleceğim yine. 4 tane taş burada, 32 tane taş burada, 4 tane taş da burada birikmiş. Böyle bir sürü taş yapıyoruz kısaca. Bu arada yaptığım tüm taşlar, duvarlar falan çok fazla yapmışım yani. Fazla fazla kullanmışım. Yapmışım işte, kullanmışım değil. Bebek zombi. Öldüm. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı.